Merhabalar sevgili arkadaşlar. K Y K burs ve kredi başvuruları ne zaman başlar? Hesaplara paralar ne zaman yatar? Ne kadar yatar hocam? Herkesin derdi para tabii ki de bu devirde. Başvurular bir hafta içerisinde başlar sevgili arkadaşlar. Genelde yirmisinden sonra başlıyordu başvurular. Yani on beşinden sonra yirmisine kadar başvurular başlıyordu. Siz başvurduktan sonra zaten bir üç dört günlük süre oluyor. Kısa süre içerisinde de sonuçlanacaktır. Paralar ne zaman yatar hocam? Asıl mesele bu. Paralar Aralık ayında yatacak iki bin yirmi iki tayfa için. üç aylık e, toplam olarak Ekim, Kasım ve Aralık. Yani şu an için sekiz yüz elli lira, üç kere sekiz yirmi dört, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz elli lira para yatmış olacak hesaplarınıza. Ne zaman? Aralık ayında. Yani bugün de başlasa, on gün sonra da on beş gün sonra da başlasa başvurular, e, paraların yatacağı tarih bellidir. Aralık ayında yatar. Sonrasında ise her ayın e, birinden itibaren T C kimlik numaranıza, numaranızın son rakamına göre e, ayın biri ile beş arasında, dördü beş arasında e, burslar hesaplara yatıyor. Hangi hesaplara? E, Ziraat Bankası kartı zaten başvuru yaparken göreceğiz. Birlikte başvuru yapacağız. Onunla ilgili de video atacağım ben sizlere. Orada Ziraat Genç Kart, zaten K Y K'da kalan arkadaşlar bunun başvurusunu yaptılar. E, o kartlarımıza paralar yatmış olacak. E, güncel gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.